Evet arkadaşlar, kalan parçamızı da inşallah okuyup bu haftalık e, dersimizi bitireceğiz inşallah. Keyfe yumkinunel husul ala vitamin D. Keyfe nasıl, yumkinuna elde edebiliriz, el husul almayı, elde etmeyi, hasale ala almak, elde etmek, kazanmak anlamında, ala e, vitamin D. D vitaminini, D vitaminini nasıl alabiliriz? Almamız nasıl mümkün olur anlamında D vitaminini nasıl alabiliriz? Tahtevi ba'dul at'imeti bi şeklin tabi'iyyin ala vitamin D gayra ennehu bin nisbeti li mu'zamil eşhas fe inne efdale tariqatin lil husuli ala ma yekfi min vitamin D hiye tenavulul mükemmelatil gızaiyeti li'ennehu minas sa'bi tenavuli ma yekfi min hilalit ta'am. Tehtevi içeriyor ba'dul at'ime bazı yiyecekler. Tehtevinin faili. Peki burada arkadaşlar aslında fiil müennes getirmiş muzafı ileyhi baz alarak, yani etime yiyeceklerden bazısı anlamında. Ancak bunun yahtevi bazı kelimesini fail alıp burada faillik özelliği aslında her ne kadar yiyecekler olsa da bazı kelimesi olarak kabul ediliyor. Yehtevi olarak da getirmesi mümkündü arkadaşlar. O da doğru olur i'rab açısından. Tahtevi burada et'imeyi baz alıyor. Gayri akil akılsız varlığın çoğulu. Evet. İçeriyor ba'dul etime bazı yiyecekler bir şeklin tabiiyin doğal olarak doğal şekliyle ala vitamini D vitaminini içeriyor. Gayra ennehu şu kadarı var ki bin nisbeti limuzabil eşhas insanların çoğuna göre, insanların çoğuna oranla fe inne efdale tarikatın en iyi yol lil husul almak için neyi ala ma yekfi min vitamin D yeterince D vitaminini almak için en iyi yol nedir? İnnenin haberi geliyor. Hiye o tenavülül mükemmelatil gızaiye. Tenavül almak. Yeme anlamı kullanılıyor yiyecekler için, ilaç için. Mükemmelat arkadaşlar tamamlayıcı anlamında burada e, takviye edici diyebiliriz. Takviye edici besinler, gıdalar almaktır. Evet. Bazı yiyecekler doğal olarak D vitamini içermektedir. Ancak insanların çoğuna göre e, D vitamini yeterince D vitamini alabilmenin en iyi yolu destekleyici, takviye edici gıdalar almaktır. Li'ennehu çünkü o, yani bu D vitamini mines-sa'bi zordur. Tenavülü ma yekfi, D vitamini almak zordur. Neden? Min hilali taam. Tamamen yiyeceklerden almak zordur. Çünkü bütün yiyeceklerde D vitamini olmadığı için diyor ki bu D vitaminini tenavülü ma ol bir şey almak ki yekfi yeterince. Yeterince D vitaminini min hilali taam yiyeceklerden almak zordur. Tekulu söylüyor ahsaiyetu tagziyeti, gıda uzmanı bayan, zaten fiil o yüzden müennes formatta geliyor. Ya da beslenme uzmanı Dime Keylani diyor ki yumkinu mümkündür en nahsule almamız ala vitamin D, D vitaminini almamız mümkündür, alabiliriz. Neden? Min hilali tenavuli at'imetin yiyeceklerden alabiliriz. Nasıl yiyecekler? Min enva'il esmaki dühniye. Dühnün yağ, dühniye yağlı. Yağlı balık türlerindeki yiyeceklerden almamız mümkündür. Misli salomon, solomon balığı gibi, vel makiril, orkinos balığı gibi ve sardayn, sardayn sardalya, sardalya balığı gibi yağlı balık türlerindeki yiyeceklerden bu D vitaminini almamız mümkündür. Daha ne mümkündür? Evil at'imetil muddaimeti. Evet. Yine bu D vitaminini arkadaşlar min hilali tenavül etime diyor ya. Yine bu D vitaminini müddaime destekleyici, yani zenginleşmiş diyebiliriz. Zenginleş, zengin olan. Zengin yiyecek neyle zengin? Bil vitamin. Vitamini bol olan, vitaminle, vitaminle zengin olan veya vitamini bol olan yiyeceklerden alabiliriz. Misli hububul iftar, kahvaltılıklar gibi, vel halib, süt gibi. Yine bu D vitaminini kahvaltılıklar ve süt gibi vitamin içeriği zengin olan, bol olan yiyeceklerden alabiliriz. Ve kezalik yine bu D vitamini alabiliriz. Neden? Zeytu kebedis semek. Balık e, yine böyledir. Ne böyledir? Zeytu. O yüzden zeytu şeklinde okuyoruz. Kebet karaciğer. Kebedis semek balıktaki karaciğerin yağı. Ve sıfaril beydi. Daha vasıfarul beydi. E, beyt diyorum. Evet, beyt ya da bit dokunabilir. Ve sıfaru beydi. Yumurtanın sarısı da böyledir. Yani balığın karaciğerindeki yağından da veya yumurtanın sarısından da ne yapabiliriz? D vitamini alabiliriz.
Lakinneha, fakat o, buradaki ha zamiri arkadaşlar bu dime keylaniye gidiyor. Bu uzman, beslenme uzmanı tuekkidu, onaylıyor. Enne ta'am, yiyeceklerin bir şeklin amin, genel itibariyle ya la yumkünü, mümkün olmadığını, en yekûne, nedir, ne mümkün değil olması, mastaran kaynak mümkün olmadı bir kaynak, kafiyen yeterince bir kaynak için e, li vitamin D, D vitamini için yeterince bir kaynak olmadığını doğruluyor, destekliyor, onaylıyor. Lakinneha, fakat bu beslenme uzmanı e, yiyeceklerin genel anlamda, genel itibariyle D vitamini içeren, yeterli sayıda yeterince D vitamini içeren bir kaynak olmadığını ne yapıyor arkadaşlar? Tuekkidu, onaylıyor. Yuaddu, kabul ediliyor. Ne? İntacu vitamin D, D vitamini üretmek fil cildi. Cildin D vitamini üretmesi kabul ediliyor. E'adde yu'iddu yu'addu meçhul yapılıyor, yapıyoruz. Nedir kabul ediyor? Mastarın tabiiyen esasiyen, doğal, e, esasi, temel, doğal kaynak kabul ediliyor. Cildin e, D vitamini. Evet, ciltteki D vitamini, öyle diyelim. Ciltteki D vitamini e, üretimi temel doğal kaynak kabul ediliyor. Lakinnel adide minel eşhas, insanların birçoğu ledeyhim, onların var, müsteviyya, ne var? Ledeyhim müsteviyatun, düzeyleri nasıl? Gayru kafiyetin, yetersiz düzeyleri. Evet. İnsanlardan birçoğu sahiptir. Neye sahiptir? Müsteviyatun gayru kafiyetin. E, yetersiz düzeye sahiptir. Li'ennehum, çünkü onlar yaişuna, yaşıyorlar, fi emakine, mekanlarda, tekûnü olan mekanlar, fiha, o mekanlarda var. Ne var? Eşi'atu şemsi, güneş ışığı olan mekanlarda yaşıyorlar. Peki bu güneş ışığı nasıl? Ee, eşi'atu şemsi mahdudetun.
Ee, evet. Fiha eşi'atu şemsi mahdudeten, sınırlı olarak. Fişşitay, kışın. Şöyle bir toparlayalım. Fakat diyor, ya da şuradan alalım. İnsanın cildindeki D vitamini üretimi temel doğal kaynak kabul ediliyor. Fakat diyor, insanların çoğu, el-adid, insanların çoğu ledeyhim sahip müsteviyatun e, düzeylere gayru kafiyetin. Buradaki müsteviyat düzey, oran anlamında. Yetersiz düzeye sahip. Yetersiz, yetersiz düzey derken herhalde yetersiz D vitamine sahip. Li'ennehum, çünkü o, yani bu D vitamini oranı e, ne tür insanlarda yetersiz? Çünkü onlar diyorum yeyişine yaşıyorlar fi emakine mekanlarda tekûnü olan fiha orada eşi'atu şemsi güneş ışığı olan nedir olan mahdudeten sınırlı olan fişşitay. Çünkü onlar kışın güneş ışığının sınırlı olduğu mekanlarda yaşıyorlar. Ev li'en li'enne ta'arrudahum. Evet, li'enne çünkü onlar ta'arrudahum. Evet, li'enne burayı acaba en mi diye okuyalım diye düşündüm. Li'en, evet, arada ya'ridu ta'ridahum. Onların maruz olduğu için. İsim yapsak li'enne ta'arrada yetearrad ta'arru li'enne ta'arrudahum. Çünkü onların maruz kalması neye? Li eşi'ati şemsi güneş ışığına nasıl mahdudun sınırlı maruz kalması ne sebebiyledir? Bir sebebi tabiati amelihimil e, mektebiyeti. Mektebiye ofis, yani böyle ofis işleri. Onların ofisle ilgili işlerinin doğal sebebinden dolayı sınırlı olmasıdır. Ofisle alakalı işlerinin e, doğal sebebin, yani doğal olarak bir sebebi tabiatı doğal olarak ofisle alakalı işlerinin e, den dolayı bu güneş ışınlarına sınırlı, mahdud güneş ışınlarına sınırlı derecede e, maruz kalmasıdır. Ev veya veya Ne sebebiyledir? Vücudihim, onların bulunması sebebi fil menzili, evde, li vaktin tavil ya da diyor onların uzun süre evlerde bulunması. Evet, insanların uzun süre evlerde bulunması ofis işlerinden dolayı güneş ışınlarına sınırlı sayıda maruz kaldığı için veya kışın kışın güneş ışınlarının sınırlı sayıda bulunduğu mekanlarda yaşadıkları için insanın cildindeki D vitamini yetersiz düzeydedir. Kema ennel eşhase zevil beşreti dakineti tekunu muaddelatin vitamin D fiddemi ledeyhim ekalle ledeyhim evet ledeyhim ekallu ekallu lianne sıbâge milanin ya'melu kezzilli mimma yukallilu min intaci vitamin D. Kema ennel eşhas, yine insanlar. Peki nasıl insanlar? Zevi arkadaşlar, zü sahip anlamındadır. Mutlaka bir isme muzaf olması lazımdır. Buradaki beşre e, beşre arkadaşlar e, cilt anlamında. Evet, beşre cilt anlamında olması lazım. Evet, cilt, ten. Ten, cilt bu anlamda. Şimdi tabi burada ennenin ismi el eşhas, sıfatı zevi şeklinde geliyor. Şimdi zü merfu haldedir. Esmai hamsedendir. Bunun nasb hali za geliyor. Bunun cer hali zi geliyor. Zi. Merfu olduğu yerde zu gelecek. Mansup olduğu yerde za. Mecrur olduğu yerde zi. Ancak bu müfret için. Eğer bu cemi olursa arkadaşlar o zaman bu zevu geliyor. E, mecrurda da arkadaşlar mecrur ve mansupta da zevi olarak geliyor. Mecrur ve zevi. Burada işte ennel eşhas, eşhasın e, eşhas ennenin ismi olduğu için nasb okuyoruz. İşte onun da sıfatı olduğu için nasb hali zevi şeklinde geliyor. Müennes olsaydı arkadaşlar bu ne olarak gelecekti? E, zatun şeklinde gelecek değil mi? Zu veya bu ulu şeklinde de gelebilir. Ulu. Evet. Şöyle.
Evet, ulu, ulu, evet, ulu şeklinde. Kema ennel eşhase zevil beşretil dakine, koyu, dakine koyu. Koyu ten rengine sahip, koyu ten rengine sahip insanlar tekûnü oluyor muaddelatin oranlar vitamin D. D vitamini oranları oluyor. Koyu, koyu ten rengine sahip insanlarda D vitamini oranları oluyor. Fiddemi kanda ledeyhim ee, onlara göre ekalle nedir oluyor? Daha az oluyor. Ekalle. Evet, onlara göre daha az oluyor. Li'enne sıbâgel milanin, çünkü sıbağ boya, melanin, yani o derideki artık katılığı kastediyor herhalde. Melanin ya'melu yapıyor kezilli bir gölge görevi gibi, bir gölge işi gibi yapıyor yani gölge gibi. Bundan dolayı mimma yukallilu azaltıyor min intaci vitamini D vitaminini üretimini azaltıyor. Bundan dolayı yani bu koyu insanlardaki o e, teni koyu olan insanların üzerindeki o boya, artık burada diyor da işte tam bu boya değil arkadaşlar. O melanin diyor. Bir gölge işini yapıyor. Bundan dolayı da D vitamini üretimini azaltıyor. Yekulu Doktor Besam Zevan. Doktor Besam Zevan diyor ki, o da kimdir? Udvul Kulliyetil Mülkiyeti, Kraliyet ailesi üyesi, li cerrahil izam, ortopedik doktoru fi Britanya. İngiltere'deki kraliyet ailesi üyesi, ortopedik doktoru Besem Zavan diyor ki, bin nisbeti libadil eşhas, bazı insanlara göre nispetle yekûnü oluyor. Ne? Evet, nedir oluyor? İmtisase vitamin D, D vitamini emisyonu, emilimi e, oluyor. İmtisasu vitamin D nedir oluyor? Gayre kafin, yetersiz oluyor. Bir sebebi, bir sebebi evet, iddeti avamile, Ne sebebiyle arkadaşlar? Ee, sayısız etkenler, faktörler sebebiyle. Çeşitli, yani iddet, buradaki iddet çeşitli. Birçok faktörler sebebiyle yetersiz oluyor. Doktor diyor ki bazı insanlara göre D vitamini emilimi, emisyonu, o D vitamini vücudun alması, evet, çeşitli faktörler sebebiyle yetersiz oluyor. Minha onlardandır, o faktörlerdendir. Avamil gayri akil. Ne? O faktörlerden levnul beşreti, ten rengi. İz yekûnü olduğu için, e, iz çünkü yekûnü oluyor. Nedir oluyor arkadaşlar? Ekalle leda zevil beşre. Ten, evet. Levil beşreti dakine. Koyu tene sahip olanlar daha az oluyor. Koyu tene sahip olanlar nedir? Daha az e, bu emisyona sahip oluyor. Bil idafeti, ilaveten, ek olarak ila avamille uhra, diğer etkenler ne gibi? Misli daifil imtisasin nacim, emisyon zayıflığı, zayıf emisyon, en nacim kaynaklanan, neden? Naceme an, nacim, nacim an, bir şeyden kaynaklanmak, sebep olmak. An ba'dil emradil müzmineti. Evet, müzmine arkadaşlar kronik. Bazı kronik hastalıklardan kaynaklanan emisyon zayıflığı gibi. Daha misli dai koron. Daha hastalık arkadaşlar. Ha burada e, kronik hastalıklar örnek vermiş. E, misli dai koron. Koron hastalığı gibi bazı kronik müzmine, müzmine, müzmineti. Koron hastalığı gibi bazı kronik hastalıklardan kaynaklanan emisyon zayıflığı gibi diğer faktörlerde ek e, olarak söylüyoruz diyor. Yani diğer faktörlerde, etkenlerde diyor. E, ne yapıyor? Koyu tendeki e, koyu tene sahip olan insanlardaki emisyon, D vitamini emisyonu az oluyor. İşte Ten rengi faktörü gibi veyahut da Crohn hastalığı gibi kronik hastalıklara sahip, kronik hastalıklardan kaynaklanan emisyon zayıflığı gibi. Peki arkadaşlar, yani ifade etmeye çalıştık, toparlamaya çalıştık. Tabii daha bitmiyor yani, parçalar var ama bugünlük bu kadar. Bundan sonra inşallah bir tane hikaye atmaya çalışacağım. Sürçülisan eylediysek affola diyelim. Kolaylıklar, başarılar diyelim. Allah azmimizi, gayretimizi ve ilmimizi, fehmimizi ziyadeleştirsin inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.